Futbol efsanesi Diego Armando Maradona'nın Servet Çetin'e kazma diye çıkışması yıllar geçse de unutulmaz anılardan biri olarak hafızalardaki yerini koruyor. Peki Maradona neden Servet Çetin'e böyle bir yakıştırmada bulundu? Onu kızdıran neydi? Servet Çetin, futbol kariyerine Türkiye'nin en tanınan stoperlerinden biri olarak damga vurdu. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray formalarını başarıyla terletti. Milli takımda yıllarca oynadı. 2008'de Atletico Madrid ile Galatasaray arasında Ali Sami Yen'de oynanan bir maçta ise binlerce kilometre ötedeki Maradona'yı delirtmeyi başardı. Yağmurlu bir atmosferde oynanan maçta Servet her zamanki gibi rakibini yıldırabilmek için zaman zaman oldukça sert müdahalelerde bulunuyordu. Ne var ki bir pozisyonda Kantar'ın topuzunu kaçırıp Sergio Agüero'ya çok sert bir şekilde müdahale etti. Ayağa kayan Servet, yerdeyken topa hamle yapmaya çalışmış, yanlışlıkla Agüero'nun suratına vurmuştu. Bu müdahale sonrasında Agüero baygınlık geçirdi ve sedye ile sahadan çıkarıldı. Agüero'nun burnu kırılmıştı. Bu esnada binlerce kilometre uzakta maçı izleyen Maradona çileden çıkarak Servet için kazma futbolcu yorumunu yaptı. İşin aslı Maradona'nın bu tepkisinin ardında ailevi nedenler yatıyordu. Agüero o dönem Maradona'nın damadıydı. Agüero Maradona'nın kızı Giannina ile evliydi ve bu evlilikten bir oğulları vardı. Maradona, damadına bağlılığı ve sevgisi nedeniyle Servet'in sert müdahalesine karşı oldukça sert bir tepki göstermişti. Ancak Agüero ve Giannina 2012 yılında boşandılar. Bu boşanma sonrası Maradona, Agüero'ya karşı soğuk davranmaya başladı. Hatta Agüero'nun fotoğrafını kendi evindeki bir resimden kazıyarak eski damadına kızgınlığını herkese ilan etti. Maradona, kızıyla ilişkisini sonlandıran damadı Manchester City'li Sergio Agüero hakkında çok sert açıklamalar da yaptı. Arjantin radyosuna konuşan Maradona, kızı Giannina ile 4 yıl evli kalmasının ardından ayrılan Arjantinli milli futbolcu için "O bir süt çocuğu, adını bile ağzıma almak istemiyorum" dedi. Kızgın olduğu dikkat çeken Maradona, kızının avukatıyla sonraki toplantısında yanında olmak istediğini söyleyerek eski damadını tehdit edecekti. Skandalların adamı Maradona'nın sonrasında kızına dava açması ise sürecin en acayip adımıydı. Arjantinli futbol efsanesi Diego Armando Maradona eski eşi Claudia Villafane ve kızlarını kendisinden para çalmakla suçlayarak avukatlarına dava için talimat vermişti. Maradona eski eşi Claudia Villafane ile mahkemelik olduğu boşanma davasında annesi lehine yalancı şahitlik yapmakla suçladığı kızı Giannina'nın hapse atılmasını istiyordu. Eski eşi Claudia Villafane ve kızları Maradona'nın parayı kaçırmak için Uruguay'daki bir bankaya yatırdığını ve bu parayla ABD'den mülkler aldığını da öne sürüyordu. Maradona'nın ölümünün ardından iki kızı ve evlilik dışı çocukları arasında miras için hukuki bir mücadele başladığını da eklemiş olalım. Dönelim bir zamanlar Maradona'nın tepkisini çeken Servet Çetin'in hikayesine. Servet Çetin kariyeri boyunca sert ve mücadeleci oyun tarzıyla tanındı. Maradona'nın kazma lafını ise mizahi bir şekilde ele alan Servet'in bu olayla ilgili son sözü reklamın iyisi kötüsü olmaz oldu.
Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, takipte kalın.